Merhaba arkadaşlar.
Bugün Şirinler güncellemesi çıkmış. Ben mutlu Şirinim.
Evet, bunu duyunca çok sevindik biz. Bir an önce gelmesini bekliyoruz.
Evet. Teyzem yanında gördüğünüz gibi tıt tıt tıt.
Evet, bakın böyle dönüyorum Arya'nın etrafında. <laughs>
Arkadaşlar herkesin haberi yok spoilerlarda. Herkes daha bilmiyor. M P G'si insanlara da atmamış e, spoiler ve insanlar gösteremiyor isimlerini. Şirinlerin isimini.
Evet, daha tam belli değil.
Evet arkadaşlar, şimdi e, e, sevgililer günü güncellemesinde e, sadece sadece gösteriyorlar. E, araba gelecekmiş, bir tane de çanta, bir tane de uçan balon gelecekmiş.
Evet.
Şu uçan balon gelecekmiş arkadaşlar. Duyduk. Bin teyze.
Hemen biniyorum bir saniye. Bindim.
Hıp. Nasıl?
Uçtu mu?
Evet.
Aa, sen neredesin? Ha.
Teyze. Teyze en zıplama tuşuna bas.
Evet, indim.
Arkadaşlar siz ay sizi merak ettirmiyorum.
Aa, suya girdim. <laughs>
Hemen spoilerımızı konuşturuyorum. Bu Şirinler güncellemesi de bir mantar ev ve şirinler kostümü gelecektir. Ama paralı inşallah değildi gerçek paralı.
Altınla olur inşallah da alabiliriz bir şeyleri.
Evet arkadaşlar, bugün o yüzden para biriktireceğiz teyzemle, oyunlara gideceğiz.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim Aryoş.
Kizi'den önce başlayalım.
Neredesin?
Kizi'den, Kizi'den. Ay şey geldi.
Geldim.
Hadi. Hadi. Ha, tamam. Arkadaşlar durun biz. Ne? Hemen şöyle oturayım. Ya tamam. Arkadaşlar. Vıy. Ben bu mor zıplan benim var. Şu.
Benim de vardı galiba değil mi Aryoş?
Hayır senin yok.
Yok muydu? Bir tane.
Hızlı koşu teyze.
Ha, tamam.
Olsun. Ay başta başta. Hadi hadi koş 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 koş.
Aa, geç kaldım.
Aa, ben öndeyim. Oo. İyi para kazanacağım. O yüzden birinci olmalıyım. Sen?
Ben de.
Hop.
Zaten çok az param var.
Benim de idare eder param var teyze.
Ben şu şeyi de çok şaşırıyorum ya.
Ne? Neydi?
Neydi onun adı? O var mı artık yine?
Ne?
Şey, hmm, labirent var mı?
Ee, yok galiba, ben de bilmiyorum.
Hı.
Yok. Sadece biri. Yok.
Olmasa iyi olur labirent. Çünkü ben şaşırıyorum.
Ben şaşırmıyorum teyze.
Ya labirent inşallah olur.
Ay ay düşüyorum ay ay.
Labirent var sanırım. Ha?
Aa işte bu labirent değil mi?
Evet.
Varmış. Ne yapacağız? Aa düştüm labirentin içine.
Evet. Çok zor bu labirent. Zor geçiyorum. Ama bir de çok hızlı yapıyor.
Değil mi?
Uçan da gidiyor.
Aa araya düştüm.
Uçuyor.
Arya.
Tamam.
İşte ben bu oyunu hiç beceremiyorum.
Üzülme teyze. Kaybetmek de var, kazanmak da var.
Evet üzülüyorum
Tamam teyze, bir daha oynayacağız başka oyunlar zaten.
ben. <laughs> Hmm, tamam.
Belki onlar da sen de kazanırsın. Arkadaşlar iki kata bastım. Çünkü iki katta çok
Ben geri gidiyorum galiba. Nerede olduğumu da bilmiyorum.
iki katta arkadaşlar çok para veriyor. O yüzden siz de basın. Şu çarpıya basacaksınız.
Son otuz saniyem kaldı. İnşallah gelebileceğim. Ve sonuncu oldum.
Bana kaç altın verdi bak teyze.
Sana altın verdi. Bakalım bana kaç verdi?
Ben iki yıldız verdi bana. Sana bir yıldız verdi.
Evet, çünkü yavaş kaldım. En son geldim ondan.
Dur teyze seni. Ben kazandım.
Bana da dört yüz altmış.
İkinci oldum ben teyze bak.
Aa süper.
Sen, sen sonuncu hadi.
Evet.
Sonuncuya geç.
Bakayım.
Şaka yaptım be, geçme geç. Şuna. Şundan gel. Şundan zıplayacağım. Bir de zıplayacağız. Ay zaten o bizi götürdü.
Nereye götürdü bizi?
Bak dışarıya.
Ha, tamam.
Oyun bitti.
İyi yaptı.
Aa, hadi. Hadi şuna bakalım da altınlarımızı alalım.
Evet.
Şimdi nerede için güncelleme? Biz hazırlanıyoruz arkadaşlar. Size de kalpçik balonu buradan yapayım. Kire. Kalpçik. Arkadaşlar sizin mahallenize gidiyor kalbim. Bakın.
Neredesin ya? Heh.
Bakın sizin mahallenize gidiyor. Bakın. Bakın. Orası sizin mahalleniz mi?
Bir tane baloncuk aldım ben.
Hayır o, o kalp.
<laughs> Ay kalp balon.
Hadi gönder arkadaşlarımıza mahallesine. Hadi tutsunlar.
Gönderdim.
Woo!
Havaya gidiyor.
Hayır arkadaşlarımızın mahallesine hediye oluyor onlara.
Evet. Ne güzel.
Ne güzel ya. Arkadaşlar siz de böyle yapın. Bizim mahallemize gelsin balonlar.
Evet, harika.
Harika. Hediye size oradan. Hadi arkadaşlar şimdi Roblox'taki oyunlara bakalım. Ben geldim de. Seni bekliyorum.
Tamam.
Ben şirinlere benzedim. Ben mutlu şirinim. Hihi.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Mutlu şirin. Ay, buradaki kızılan kapalı.
Evet.
Çünkü e, e, dışarıda zaten bir kızım var. Hangi oyuna girsek? Hayvan sayma. Hayvan saymaya girelim. Ben hayvan saymada çok beceriksizim.
Tamam. Hı. Öyle değil mi Ayoş? Bence beceriksizsin.
Bilmiyorum, bazen kolaylarından beceriksiz olmuyorum arkadaşlar. Bazen de beceriksiz. Ben yaramazlık yapıyorum. Bak bunun üstüne çıkıyorum.
Hı.
Ay! Hayır! Hayır! Çıktım. Mi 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 mi. Ay görünmez oldu. Sen de gözüküyor. Koyun.
Ha, anlamadım vallahi tam olarak.
Koyun mu? Ben ben koyununa benzer.
Başlıyor.
Bunlar değil. Tam basacaktım ha. Ama değilmiş. Bu kolay. Sana göre.
Bana göre de.
Koyuncuk, koyuncuk, koyuncuk. İnşallah şeye yetişti. Fazla koyuncuk var mı? Kaçırdın mı? Koyuncuk. Koyun, koyun, koyun. Bak teyze ne yapmış? Gördün mü?
Aa, evet.
Ama ben kaybettim.
Bir tane fazla basmışsın.
Bir tane bastığımda oluyor muydu?
Evet.
Of ya, koyun. En sevdiğim koyun. Ama bana hiç çıkmamıştı. <laughs> Bir, iki, bir, iki, bir, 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 bir. Bir bas. Hop, hop, hop. Kafamı karıştırıyor. Bir. Koyun, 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 mi, mi. Koyun, koyun, me, me. Me, me diyor, mi, mi, mi. Zor seviye.
Evet. En zoru.
Tilki. Ateş tilkisi. Ateş. Ateş. Ateşlerin kralı. Bunu da ben hep basacağım, yenilmeyeceğim. Kanın kaç altın kazanacağım. Hepsini basacağım, basacağım.
Ben de kaçırdım bunu.
Basacağım, basacağım, bas. Basacağım, basacağım, basacağım. Basacağım, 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 basacağım. <laughs> Haydi basacağım, basacağım. Bak.
elli iki tane basmışsın Ayoş. <laughs> Çok fazla. Ama ben de yapamadım.
Arkadaşlar teyzemin pets büyüdü. Hani iki kata basıyordum.
İki kat. İki kat. Arkadaşlar bu arada da fark ettiğiniz bir şey olursa hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Bakın bu. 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 Daha gösterdim ama bu bu diyorum hala. Vay canına. Üç elmas.
Aa, süper.
Hep iki üç veriyordu.
Evet.
Arkadaşlar Mike Speak. Bakın, bakın. Bu görünmemişti. Evet. Başka birisi oynuyor. Onu da hemen çizeceğim. Pıt, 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 p, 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 p. Arkadaşlar ne oldu? Evet arkadaşlar oyunda bir hata oldu. Değil mi teyze?
Evet. Olabiliyor bazen böyle.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı.
Video atmayı, ay like atmayı, pardon.
<laughs> Unutuyor teyze.
<laughs> Like atmayı unutmayın lütfen.
Ben onu söyledim. Sen de abone olmayı unuttun.
<laughs> Abone olmayı da unutmayın.
Böyle bazen bu hatalar oluyor arkadaş. Bazen böyle hatalar olabiliyor. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bay bay.